Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber çiftçi kayıt sistemini yenileme başvurusu nasıl yapılır, yani sıfırdan başvuru nasıl yapılır ondan bahsedeceğim sizlere. Bunu biz internet üzerinden yapabiliriz veya herhangi bir Orman Bakanlığı'na giderek bu işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. İnternet üzerinden yapacağımız arkadaşlarımız devletin kendi sitesine giriş yapacaklar. Kendi bilgileriyle devletin kendi sitesine giriş yapacaklar. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ÇKS diye geçebilirsiniz. Yani çiftçi kayıt sistemi. Çiftçi kayıt yenileme ya da çiftçi kayıt diye yazdığınızda zaten sayfa açılacaktır. Buradan misal ben size adım adım anlatayım. Siz de sistemden bu şekilde yazabilirsiniz. ÇKS yazdığınızda çiftçi kayıt sistemi kayıt yenileme başvurusu diye gerçek kişi diye çıkacaktır. Buraya üzerine gelip tıklıyorsunuz siz de. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bir sayfa açılıyor. Bu sayfada konuyla ilgili bilgilendirme yapılıyor sizlere. Hemen sağ üst tarafta yeni başvuru yazıyor. Yeni başvuruya gelip tıklıyorsunuz. Yeni başvuruya tıkladıktan sonra bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Bu sayfada bir aydınlatma metni sizi karşılıyor. İşte ÇKS'ye girdiğim tüm bilgilerin gerçek olduğuna, uygun olduğuna ve falan yere kayıtlı olduğuma şeklinde bilgiler var. Buradaki bilgilerin hepsinde sizin kaydınızın olması gerekiyor. Yoksa herhangi bir Tarım Bakanlığı'na giderek bu kayıtlarınızı yapmanız gerekiyor. Varsa örnek sayıyorum. Kayıt yenileme yapıyorsunuz. Burada onayladım. Devam ete tıklıyorsunuz. Devam ete tıkladıktan sonra bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Tabi bilgilerinizde kaydı varsa, yoksa zaten kaydınızın bulunmadığını ve herhangi bir müdürlüğe giderek kaydınızı yapmanız gerektiğini söylüyorlar. Eğer kaydınız varsa açılan sayfada sizin iletişim bilgileriniz hepsi çıkıyor tek tek alt alta. Güncellemek isterseniz bu bilgileri güncelleme işlemi yapabiliyorsunuz. İsterseniz de aşağıda devam tuşuna tıklayarak devam ediyorsunuz. Devam ettikten sonra kayıtlı arazileri görüntüleyebiliyorsunuz. Sisteme kayıtlı arazilerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Ürün bilgilerinizi değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz veya güncelleyebiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra da en altta başvuruyu onayla butonu var. Başvuruyu onayla tıkladığınızda kayıt işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Bu şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Konuyla ilgili aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.